Bugünkü videomuzda spor tarihinde yaşanmış imkansız anlardan bahsedeceğiz. Geçmişten günümüze sporun farklı branşlarında yaşanmış bu imkansız anlar görenleri şaşırtmakta. Siz de şaşırmak istiyorsanız vakit kaybetmeden videomuza başlayalım. Videomuza efsane futbolcu Zlatan İbrahimovic ile başlıyoruz. İsveçli futbolcu milli maçta rakip kalecinin yaptığı asisti iyi değerlendirmiş ve ceza sahası dışından topa rövaşata vurarak muhteşem bir gole imza atmıştı. Spor tarihinde yaşanmış bir diğer imkansız an bir futbol maçına ait. 11 futbolcu beraber kalelerini savunuyorlar. Elbette bu kadar kalabalık bir şekilde korunan kalede top ağlarla bir türlü buluşmamış. Bu inanılmaz atış dünyanın en iyi bowling sporcularından birine ait. Sporcu sadece kendi alanındaki iki labutu düşürmekle kalmamış, aynı zamanda yan taraftaki labutu da düşürmüş. Peki siz daha önce hiç böyle efsane bir atış görmüş müydünüz? Beyzbol sahasındaysa oldukça ilginç bir an yaşanmış. Beyzbolcu röportaj esnasında kendilerine doğru gelen topu eliyle böyle yakalamıştır. Dünyanın en ilginç gollerinden birini görmeye hazır mısınız? Ceza sahası içindeki futbolcu takım arkadaşının kornerden attığı topa kafasıyla değil poposuyla vurmuş ve top ilginç bir şekilde ağlarla buluşmuş. İki ünlü tenisçi Federer ve Kyrgios arasında nefes kesen bir maç var. İzlemesi keyifli bu maçta imkansız bir an yaşanmış. Yurt dışında oynanan beyzbol maçında sporcu topa başarılı bir şekilde vurmakta. Ancak top bir yana, elinde tuttuğu sopa başka bir yana fırlamış. Neyse ki sert beyzbol sopası tribündeki taraftarlara zarar vermemiştir. Sırada amatör ligde oynanan voleybol maçı var. Kadınlar arasında oynanan maçta iki voleybolcu hata yapmış olsa da şans onlardan yana. Çünkü top birinin kafasına çarpıp rakibi gafil avlamış. Sırada amatör ligde oynanan bir basketbol maçı var. Basketbolcu top dışarıya çıkmasın diye fırlatmış ve top potadan içeri girerek takıma sayı kazandırmış. Masa tenisi maçlarında topu takip etmek gerçekten de çok zor. Tıpkı şu an izleyeceğiniz görüntüdeki maç gibi. Hatta bir ara sporcu topa raketle değil kafasıyla vurmuş.
Sırıkla atlama turnuvasındayız. Görüntüdeki güzel sporcu başarılı atlayışından sonra büyük bir mutluluk yaşamakta. Bu kadar yüksek bir binanın tepesinden aşağıda yer alan potaya topu atmanın imkansız olduğunu düşünmüşsünüzdür. Ancak görüntüdeki genç imkansız gibi görünen bu sayıyı gerçekleştirmiş. Salon futbol maçından çekilmiş görüntülerde ise futbolcu penaltı kullanmakta. Kaleci ilk başta topu kurtarmış ancak daha sonra top yuvarlana yuvarlana ağlarla buluşmuş. Bu görüntü bize özellikle spor müsabakalarında erken sevinilmemesi gerektiğini göstermekte. Öyle değil mi? Gözler kapalı şekilde orta sahadan sayı atmak kulağa imkansız gibi gelmekte. Ancak imkansız değil. Görüntüdeki sporcu imkansızı gerçekleştirmiş ve herkesi şaşırtmıştır.